Değerli okuyucularım, bugün size ülkemizin kangren haline gelmiş bir meselesinden bahsedeceğim. YÖK denilince aklımıza ne geliyor? Yüksek Öğretim Kurumu değil mi? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Bu sorun ben kendimi bildim bileli hep ana gündem olmuştur. Gerek siyasi iktidarı elinden bulunduranlar, gerekse YÖK başkanları aralarında yaşanan sürtüşmelerle hep gündemde kalmayı başarmışlardır. Peki elinde bunca imkan varken asli vazifesinden uzak bir görüntü çizen YÖK neden başarısız? iki bin altı yılında yapılan araştırmalarda ne yazık ki YÖK'ün idaresi altında bulunan üniversiteler en başarılı beş yüz üniversite sıralamasına bile girememişlerdir. Bu acı tablo YÖK'ün başarısız bir yönetim ortaya koyduğunu da belgeliyor. YÖK'ün bu kadar başarısız olmasının altında daha derin sebepler vardır şüphesiz. Ama başarısızlığı bu sebeplere yüklemekte haksızlık olur. Çözüm yine milletin meclisinde, yani milletvekillerinde. Üniversitelerimizin dünya üniversiteleriyle yarışır hale gelmesinin ve yüksek bir başarı trendini yakalamasının yollarından biri de vatandaşlar olarak bizlerin bu sorunun takipçisi olmamızdan geçiyor. Bu vatanın evlatları olarak gelecek nesillere sahip çıkalım. Sayın milletvekilleri, gelin bu ülkenin gençliğini mevcut YÖK idaresinden başarısız ellerine teslim etmeyin.